Hey.
Ahmet, Ahmet, Ahmet. İkidir de girip.
Bravo.
6-4. İkidir girip çıkıyor ya.
Aşağıya yukarı çıkar bak ama.
Girip çıkıyor mu?
Yok yok, aşağı vurar bir şey olmaz.
Yok.
Aşağı yukarı bir şey oluyor mu Ahmet? Yavaş.
Hadi bakayım, hadi bakayım.
Burhan.
Vay anasını.
Ahmet sen de. Buraya yok.
Basket olur mu lan? Olmadı be.
Kimden çıktı?
Niye çıktı ki? Çıkmıyor ama. Çıkmıyordu işte.
Eyvah, Hakan abiye gidiyor.
Ha çıkmadan çıktı dedi de.
Kameraya gelmesin bak, kameraya gelmesin top.
Bak iş yok diyor oynuyor ha. Sakın yanlış anlaşılmasın.
Ne lan Burhan? Burhan abi.
Coşkun Bey, aç Coşkun Bey.
Coşkun Bey patinaj yapıyorsun, dikkat et.
Güzel güzel güzel. Yok.
Yapma öyle ha.
Coşkun Bey.
Bırak ver ver ver.
Bir şey yok ki. Bırak bırak. Hocam.
Ha ya.
Hocam faul faul. Bak tekrarını izleriz vallahi.
Ver.
Vallahi tekrarını izleriz. Bak.
Bana yapıldı bana. Niye tartışıyorsunuz?
Ne oldu ki?
Bana yapıldı.
Bu konu
Hadi oyun 4.
Ağzıma vurdu.
hakkında lütfen yorum yapmayın bakayım.
Oyun 4-4 hadi.
Ne oluyor, basket mi atıyorsun?
6-4. 6-4 ne 4-4'ü?
Ya yeniyoruz hadi.
Bakayım top nasıl gidiyor.
6-4 öndeyiz.
Ense kokunda.
Oradadır Ahmet.
Olur.
Lan. Çık Ahmet buraya buraya. Nereye Ahmet?
Ahmet yavaş, kamerayı kıracaksın Ahmet.
Hadi ben yanındayım. Niye bırakmıyorsun?
Burhan! Burhan! Hadi! Girdi lan!
Ay ay Ahmet, Ahmet verme. Böyle elden ele top mu? Niye olmuyormuş?
Ahmet.
Ahmet! Ahmet!
Ahmet çok dolanma, karışacaksın şimdi bak.
Tut onu tut onu. At onu. Aslanım gibi be.
Yapma be.
O da girmedi.
Ahmet.
At at.
Sarı Pınar'a atsaydın topu bari.
At onu at onu lan.
Erhan Sütçü Bey gireyim.
Bırak çıktı, ver ver ver.
Allah.
Ne çıktı bana?
Adama çarptı, çarpmasa çıkıyor.
Kameraya çarptı değil topu.
Adama çarpmasa çıkıyor.
Kameraya çarptı değil. Hem de bek geldi bakıyorum da.
Ver.
Çekim yapıyor.
Belki biraz da göreceğim bizi.
Oo, basket attı ya lan adam.
8-4.
6-6.
Şuş be.
8-4.
Alttan mı nereden oluyor?
Ahmet orada kal.
Tamam burada.
Girmez o.
Bak değmedi bak.
Az vuracak.
Çok dengesiz ya.
Hadi.
Sanki Ben Johnson'sın ya.
Bırak onu.
Girmez. Girmez öbür taraftan gönder topu tekrar.
Girmez şurada.
Tut eline.
Attım ona. Onu attım.
O da girmez.
Lan zıplayın lan.
Hadi çık geri.
Düşeceksin.
Atma. Üçlük sayılıyor ya.
Öyle sokmasın bak.
Giderse.
Ahmet çıkarma. Burhan. Burhan. Burhan.
Yürü be.
Burhan.
Hadi. Ver.
Allah.
Erhan!
Orhan makineye çarpacaksın Orhan, yavaş.
Yavaş lan.
Makinenin parası orada.
Evet, hemen röportajı değerlendirelim. Erhan Bey ne diyorsun?
Maç çok çekişmeli gidiyor. İnşallah kazanacağız.
Evet.
İnşallah, hadi bakalım.
Aynen öyle.
Ha.
Erhan ne söylüyorsa kardeş. Hadi görüşürüz.
Tamam. Hadi. Sen ne diyorsun Orhan bu konu hakkında?
Yorum yok.
Yorum yok.
<laughs>
Sen bir şey diyebiliyor musun?
Al güle diye güle.
Sen ne diyorsun peki dayı?
Kazanacağız.
Ne zaman? Ne zaman? <laughs>
<laughs> Ya hareket yapma.
Ne yapıyorsun lan? Top mu ekeceksin orada?
Hakan şirkette miydi? O istemedi.